Fotona Dynamis Pro, dünyadaki en gelişmiş lazer sistemlerini içeren bir cihazdır. Dual sistemi kullanmaktadır. FDA tarafından da tedavilerinde onay alan nadir lazer cihazlarından biridir. Fotona Dynamis lazer dermatolojide birçok alanda kullanabilmekteyiz. Bunların başında birçok istenmeyen deri lezyonlarının yok edilmesi ve ortadan kaldırılmasında kullanabilmekteyiz. İkinci olarak akne, aktif akne sivilce tedavisinde veyahut da aknenin veyahut da sivilcenin izlerinin, özellikle çukur ve skar dediğimiz izlerinin giderilmesinde oldukça etkili bir yöntemdir. Üçüncü olarak cilt yenilemede çok önemli, ameliyatsız cilt gençleştirmede, göz kapağı gençleştirmesinde, ameliyatsız göz kapağı estetiğinde oldukça iyi sonuçlar, hatta vajinal estetikte bile kullanılabilmektedir. Dördüncü olarak damarsal hastalıklarının tedavisinde oldukça etkili bir cihazdır. Telenjektazilerin, yani damar genişlemelerinin, örümcek tarzı genişlemelerinin veya damar göllenmesi, kapiller hemanjiyom dediğimiz hemanjiyomların veyahut da varis dediğimiz bacaklarda, kollarda veya farklı yerlerde meydana gelen varis şeklindeki lezyonların tedavisinde yine kullanabilmekteyiz. Ayrıca Fotona Dynamis lazer oluşan yara, skar, iz dediğimiz ameliyat veyahut da kaza skarlarının izlerinin giderilmesinde büyük ölçüde fayda sağlamaktadır. Yine bu cihazda epilasyon amaçlı oldukça etkili bir epilasyon hizmeti sunabilmektedir. Damarın inceliğine, kalınlığına, rengine göre özel dozlarda kendisinin, makinenin de programladığı, hatta sizin de profesyonel ve bu konuda uzman olan bizler gibi insanların onları hastaya göre değiştirebileceği dozlarda epilasyon amaçlı da kullanabilmekteyiz. Bunun yanında cilt tümörlerinin tedavisinde, aktinik keratozların, tümörlerin tedavisinde bize ikinci veya üçüncü olarak yardımcı olabilmektedir. Hızlıca büyüme sonrasında oluşan deri çatlakları veya hamilelikte meydana gelen deri çatlaklarında striyalar dediğimiz tıbbi adıyla çatlaklarının izlerinin azaltılmasında veya tamamen giderilmesinde bize yardımcı olabilmektedir. Fotona Dynamis lazer ayrıca doku artışlarının giderilmesinde, yağ artışlarının, gıdı veya göbekteki yağların sıcak lipoliz yöntemiyle giderilmesinde tightening, sıkılaşmayı sağlayan bir cihazdır. Bu nedenle istenmeyen yağ dokularının bölgesel olarak giderilmesinde yine kullanabilmekteyiz. Bu cihazda ayrıca lipödem, selülit tedavileri de yine yapılabilmektedir.